Selam gençler, bugün sizlerle birlikte The Forest oynayacağız. Yanımda Semih Beko var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş buldum.
Aga bana bak, bak şimdi bak bana bak. Bana bak. Şimdi like atmayanı gelip döverim bak. Hadi like at. <laughs> Like atsınlar videoya, bir yorum atsınlar ya.
Oh, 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 Bekoyla.
Rehberliğinde ölüme doğru gidiyoruz.
Su su
Abi ne yaptın? Kuşu yavaş ol abi, yandanlık ya.
Bakın.
su çarpıntım var benim.
Ya atma ok, atma ok.
Bakın. Alın, alın şuradan şey alın buradan. Buradan alın şu şeyi. Ate ateşte, ateşte şey var, alın onu. Semih ateşte. Alın onu, şimdi onu ateş yakacağız. Gelin. Şey, ona su alacağız.
Ben de zaten var.
On, ona su alacağız şeyden. E, de, ku, anlayın lan, gö, gölden su alacağız, sonra suyu kaynatıp içeceğiz.
Ev, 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 ev. Konuş artık. <laughs>
Level C beş gibi.
Ha va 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 va.
<laughs>
Abi ordu gibiler. Sen şu yayını kullansana kardeş artık.
Kanka dur o zaman.
Ya ben şimdi suyu nasıl alacağım onu söyleyin, onu söyleyin.
Yukarı çıkalım.
Suya.
Lan ordu.
Lan
Kanka çıkın eve. Çıkın eve. Çıkın eve. Kullanacağım.
bunlar ne yapıyor lan? Uçmalı kaçmalı olmuş bunlar.
Beyler gelin bir yukarı. Gelin bir.
Aa, bir canım var, bir canım var.
Eve çık, eve çık. Çabuk eve çık merdivenden.
Öldüm, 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 öldüm. Çıkıyorum, çıkıyorum kanka, koşarak çıkıyorum. Yardım et artık.
Bak elime.
Ya kanka ben diyorum bir canım var, senin elini yol.
Omega beş.
Nasıl, nasıl da ayak değil mi? <laughs> Yusuf gel buraya, şuraya koy. Merdiveni koy. Son iki kaldı merdiven. Merdiven bir çenesine. O Semih nasıl buldun yapımızı?
Kanka şuraya bir kapı yap ya. Şunun içine bir kapı yap. Bak geçiş için. Kapı çizmen lazım. Geldiler yine.
Gel gel. Aa beyler öldüm. Ha, dünya karardı.
<laughs> Kaç kaç.
Semih hayatım karardı. <laughs>
Son bir et var. Yemek isteyen var mı? Benim canım doldu.
Ben yerim.
Köprü tamam.
Oluyor.
Paça, kol paça.
Şifa şifa.
Aa beyler ben yeni tavşan, ben yeni tavşan avladım ben. Var ya şu kafes. Var ya şurası. Bu tavşan, tavşan tuzağı.
Ya dayı ben arabayı alıp gidiyorum. Bana karışma. Bırak odun toplayayım bak vallahi.
Tamam topla.
Devre kartı.
Yusuf bak elime. Bak.
Selim Bey ne yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Tavşan yiyoruz bugün. Balık. Semih on numara menü yapmışız ha buraya.
Aynen.
Diğer kısımda full deniz ürünleri.
Balık aynen çok güzel.
Balıklarla dolu.
Tuz, ama tuz yok ya.
Semih.
Tuzu nerede? Bana bir tuz getirsene de balık yemek için.
Tuzu nasıl bulacağız? <laughs>
Deniz tuzu aga, denizden tuz alırız. Bak deniz suyundan alacağım biraz, balığa dökeceksin. Değil mi? Mantıklı değil mi? Tuzlanmaz mı?
Mantıklı. Ya da direkt ya da direkt deniz suyu deniz suyunu balıkla beraber kaynatacaksın.
Aynen öyle de olur. Çok ma Oo süper fikir.
Orman hayatı işte bak.
Yok bence evi işte girip ev yapan adamlar videosunu çalışıyor olmalıydık.
Aga burada daha önceden ağaç yoktu. Ağaç mı spawn olmuş?
Kanka ağaçların, ağaçlar yeniden büyüyor.
Lan ağaçlar ne çabuk öyle büyüyor. Da
Bu gecelerden sonra.
ya gidip bir nacak bulmadık. Bize yay yapmadık. Ben yay yapacağım. Ne nasıl yap?
Yay yapılıyor mu? Yay kolay.
Harbi ya.
Deri var mı sende? Deri diyorum ya, kumaş. Kanka e, çubuk koy.
Kumaş var.
Çubuk, kumaş. Bir de ağaç reçinesi miydi? Ee, evet.
Çubuk kumaş.
O ne ne? O ne ne?
Save alalım, save alalım. Bu arada oyunda yedi gün geçmiş. Bugün yedinci gündeyiz.
Ne?
Oyunda bir hafta geçmiş daha.
Bir tabi videoya başlayalım başladık.
Bak gördün mü? O Hint var ya, yap yapan Hint.
Belanı versin. Bir de hemen ya.
Yanıyorsun Fuat abi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ama ölmüyor sonuçta.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fast life, fast life rally.
Ne bakıyorsun
Hiç baktım oğlum öyle. Ne, neye bakacağım?
Yapacağım mı?
Lan kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be?
Çıktı mı?
Aşağı bir de aşağı bakman lazım. Aşağı bak.
Aynen. Çıktı mı?
Ee,
Eee o zaman beş kişiyiz lan. <clears throat> Al onu al, al onu öldür.
yemek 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 yemek.
Benim ben. <laughs> Bir şey almış yapması bir.
Siz sur
Ben yemek.
Değil mi?
çektiniz mi evin etrafına?
Ne?
Zaten eve çıkamıyorlar ki. <laughs>
Çıkamıyorlar mı?
Ya karışma benim yaptım yap.
Şey gördü.
Bir dakika ben bunu bir
Karışmadım tamam.
Ne?
Bizim bunlardan niye haberimiz yok?
Lan.
İt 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 it.
Abi üstüme düşüyor ama.
Videodaysak sıfırdan başlasak iyi olmaz mıydı?
Oğlum niye üstüme düşüyor?
Abi ben
Hayır.
Bu dünya.
sizden başlattım. Benim kanala video.
Heh, tamam beyler.
B K'ya değil.
Ee, Beka ne oğlum? Beko, Beka ne diyorsunuz?
<laughs>
Ben size ne diyecektim? Bekleyin be. Heh, heh.
Beko buka buka muka
Tamam. Ee,
Yeme.
Akıcı geliştirilmiş mızrak. Alkol ve kumaş yaparım.
Sokma.
Tamam tamamladım işte.
Eyvallah. Ben
Asansör nasıl aşağı inecek?
Dimer bakma. Bu arada dört tane, pardon altı tane tavşan kürküm var ha. Yani şu an, şu an yatak yapabiliriz ama gerek yok. Yüksek açmayalım. Helal size helal, böyle devam. Değil mi Semih?
Ben de ölüyorum.
Böyle.
<laughs> Ölmüyor.
kurtarın.
Ben, ben
Ölsenize.
Canlandır.
ölü öl.
Eyvallah.
Yardım edin, ölmüyor bu.
Bu arada E'ye basın.
Ee,
E'ye. E'ye basın. Ya da E'ye basmayın. E'ye basırsanız ölüp gelip ölüp gelip e, lootunuzu alırsınız.
Basmayalım. Tamam.
Gel bakalım.
Ya bu kütük niye kırılmıyor?
Kırmaz oğlum onlar.
Ne oluyor lan? Tut zaten kullanmıyorum. Çocukken attığım videolar duruyor kanalda öyle.
Beyler şey yapalım mı? Gemi yapalım mı?
Gemi mi?
Dalga dalga dalgalanıyor ya.
Ah. Oğlum bizim burada kıyıya köpek balıkları vurmuş lan.
Ya Kemal senin kafanı s- gel şuraya.
Geliyorum geliyorum dur.
Tamam tamam geldim. Bekle. Çıkıyorum oraya doğru. O kim lan öyle? Koklamayı seviyorum ben, bekle. <laughs> Şimdi save alın hadi. <laughs>
Kemal parmağını çek ağzından.
Save alın, save alın. Aa sekizinci gündeyiz ha.
A Hadi gidiyoruz mağara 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 koş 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 koş.
Son iki gün beyler. Hadi.
Bana bir kuma.
Biri Suriyeli fazla vergi, vergilerden muaf.
Ben açım ve canım da az. Hapı olan var mı?
Al ye. Al.
Har
Hadi ye benim her şey.
Orada patlatacak yer vardı ama.
Lan gidiyor. Gidiyor.
Kemal!
Gel gel gel. Gel duruyorum duruyorum hazırlıyorum hazırlıyorum gel.
Bekle.
Çıkın. Ben göremiyorum bakın, çıkmayan varsa göremem. Çıkmayan varsa göremem şu an.
Benim hem çok susadım hem de e, çok açım.
Eksiz bir dakika bir dakika bekle.
Inferno gelmedi.
Bakın şuraya yemek koyabilirsiniz ha.
Beni suya atanı döverim bak. Adam gibi durun. <chuckles>
Beni al.
Şey geliyor mu? Ha gel. Şuna bak beş enayi <laughs> beşten müthiş. Hadi gidiyoruz.
Oğlum bu adam önünü göremiyor ya.
Lan.
Adam düştü, adam düştü.
<laughs> Lan lan
Kim düştü?
Ya abi biri yanıyor yanıyor, biri yanıyor, biri düştü.
ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz.
Orada bakın.
Lan suya gir geri zekalı.
Orada bakın.
Adam öldü.
Dikkat edin tamam mı?
Adam ya.
Kafanı suya suya gir suya.
Dikkat edin. Dikkat edin düşmeyin.
Lan adam
Adam gidiyor,
Lan
düştü.
adamı bırak.
ölüyorum.
Kanka adam düştü.
Lan ölüyorum.
Ya yapacağın salı senin ben kafa.
Daha büyük olmuyor. Daha büyük olmuyor.
Lan ölüyorum.
Ne demek olmuyor dayı?
Altı kişiyi bir saldı.
Hadi gidiyoruz.
Lan.
Öne gelin, öne, öne gelin, öne gelin. Düşen var mı?
Bir
Ateşe gerek yoktu.
Yusuf ses etsene Yusuf. Al işte.
Ya dayı ateşe girmeyin ya.
Çıkın.
Altı kişiyi bir küçücük sala sokmaya çalışırsam bu olur.
Ya, ha, aferin.
Aç.
Çıkamıyorum.
Bitti bitti.
Heh helal helal.
Nasıl çıkamıyor?
<laughs> Kişi yeter.
Çık. Neler çık. Ama hadi gidiyoruz.
Hadi sür kanka.
Düşmeyin.
Bu otomatik beni geri
Ben olduğum yerde duruyorum zaten. Nasıl
C T R L basın
çekiyor ya.
tutuyorum?
eğilin. C T R L basın eğilin.
Ya <laughs> adam adam.
Yine geri düş.
Ya kanka ya bak vallahi.
Çık çık çık.
Yüzsek daha hızlı gideriz.
Vurmayın oğlum. Kim vuruyor? Kim o?
<chuckles>
Benim elimde silah bile yok.
Bu arada bakın burada fazla loot yok.
Bir şey yok.
Şu an buraya sadece hani olan alalım diye gidiyoruz. Biraz loot var ama onları alalım oradan. Hani kalmasınlar orada.
Ben açlıktan öleceğim birazdan.
Oğlum canım az, niye vuruyorsun?
Susuzluktan da.
Ay, damage var mı?
Yem oldu işte.
Elimi tut elimi.
Yem o yem oldu.
Kayıp balık yem o.
<laughs>
Kayıp balık.
Elimi tut elimi.
Ah.
Hadi.
Elim bir şey.
Lan.
Çıkın.
Beyler şimdi burada ne var tam olarak? Bana birisi açıklayabilir mi?
Burada patlatacak yer vardı evde ben.
Ne kanka bir şey.
Burada ip vardır ip.
Şurada. Yok orada. Burada patlatacak yer var.
Lan herkes birbirine dalıyor.
Burada bir yerde mağara var. Neredeydi o mağara?
Burada işte.
Nerede?
Nerede?
Patlaması lazım buranın.
Ha. Biz, biz...
Patlayıcısı olan var mı?
Ben de var galiba. Nerede?
Bende saat var. Bir dakika yapabiliyorsam yapacağım. Bir dakika.
Burası.
Ben şimdi siz bir susun.
Bozuk para var bende. Verebilirim.
Yapma yapma. <chuckles>
Semih ben yapayım mı? Sen de bana verin.
Ya dur yapıyorum kanka dur saat.
Yusuf abi bir şey diyeceğim. Sen niye siyahisin?
<laughs> Sorgulama ben bilmiyorum.
Kanka bunu şimdi nasıl kullanıyoruz?
Hadi sen yere sor.
Lan ya.
Yanlış yere at.
<laughs> E ne oldu?
Buraya dinamit lazım galiba.
Patlayacak patlayacak değil mi?
E, kanka burada patladı ya.
Yok oldu.
Bak şu.
Çekil.
Dur.
Çekil.
<laughs>
Ee,
Ya dayı yanılıyorsunuz. Burada bir şey yok amına koyayım. Sizin ben kafanız.
dayı burası patlıyor.
Var var bu arada var.
Ya
Patlayı,
Patlıyor ama galiba, galiba
ne dayı han nasıl
patlamayı gördün mü?
dinamit lazım.
patlıyor? Patlamadı.
Galiba dinamit lazım, dinamit.
Pat, patladı da.
Dinamitsiz olmuyor.
Patladı azıcık.
Az
Şuradan
Pat
Ben bu arada
patladı.
kanka psikoloji.
açlıktan ölüyorum.
Lan oğlum nereye sürüyorsun? Senin ben kafanı.
Burada buraya çıkın buraya çıkın buraya. Oraya gitmeyin. Burası güvenli, o yüzden buraya çıktım.
Oğlum kaç kişiler lan? Bak toplam hadi beyler.
Biz daha fazlayız.
Be, be, bir
Biz altı.
Ben göremiyorum lan.
dakika. Bir herkes bölüme geçebilir mi?
Ben göremiyorum.
Herkes bölüme geçsin bir. Beyler Fight Club'a hoş geldiniz. Welcome to Fight Club. Fight Club'ın birinci kuralı. Fight Club'dan <laughs> kimseye bahsetmemektir. İndir omuza.
Kime bahsedeceğiz? <laughs>
Dövüşürken ayakkabılarınızı çıkarıyorsunuz, tamam mı? Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Hadi gelin.
Ekibimizin üyesi iki, iki kişi kaldı. Aha yeme. Üç kişi kaldık be.
Yusuf keşke gitmeseydim be.
Eskisi gibi.
tavşan olup olmadı. Ben sandım bunu avlıyor.
Kendi başımıza hayatta kalmayı öğreneceğiz.
Ben sandım bunu avlıyor.
Ee, kumaş loot'u olmayanlar bana doğru. Anakart var evet.
Köpeğe mi?
Evet anakart. Anakart ana. Oğlum ne kadar an...
Satan ister.
Çiğ kertenkele, çiğ tavşan, yedi tane tavşan kürkü, bir tane kertenkele derisi.
Alkolü olan var mı? Bomba.
Girin buradan.
Hadi gelin mağaraya.
Daha varsa ver. Daha var mı?
Yusuf sakın girme aşağı. Şimdi iki kişi bunlar bizi yer.
Bant, beyaz bant varsa versene beyaz bant.
<laughs>
Beyaz bant da olur.
Yusuf gel biraz bakalım bir.
O yok.
Beyaz bantı kimde vardı beyaz bant?
O burada tamamdır. Hazır mıyız? Hadi gelin.
Dur dur al save almadım.
Videonun başlığı ne?
Sus bir.
Komik anlar.
Save aldınız mı?
Aldım.
Aldık.
Bak save almayan varsa alsın çünkü save almazsa evden başlayacak.
Aldım.
Aldım.
Hadi aşağı.
Aa,
Bakın shift inin, shift inin aşağı, shift inin.
ne oluyor lan?
Ananın amı.
Biri öldü.
Ben de ölüyorum. Etraf karanlık.
Tamam. Yusuf, biri fener yakıyor.
He ne?
Yok hayır.
Gelin.
Simsiyah bende şu an ekran. Ölüyor çünkü.
E fenerimi kapattım. Madem sizin ışığınız var, çakmağınız gözüküyor zaten ya.
Yusuf, canım yok.
Benim de yok.
Canım mı yok dedim zaten oğlum. Canım yok demedim ki.
Ben de bir tane
<laughs> O nasıl?
Gülen
Miller
Bilmiyorum, almamış.
şerefsiz.
Miller dikkat et.
Ağzına sıçayım.
Gel. Aa, üşüyoruz ama bir şey olmaz. Türk üşümez.
Ben üşüyorum.
Aynen kanka.
O zaman Türk değilsin.
Ben anlatıyorum.
Hadi anlat hadi.
Anlat, anlat.
Bak.
<laughs> Tiplere bak.
Ee, bir gün çığlık maskeli bir adam çığlık, çığlık filmini izlemiş, tamam mı? Sonra gitmiş bak markette çığlık maskesini görmüş. Tamam mı? Onu satın almış. Aslında cinayet işlemek istiyormuş, tamam mı?
Ee, ondan sonra eski kız arkadaşının evine gitmiş, tamam mı? Ama şimdi şöyle olmuş. Tam evine gece girmiş çığlık maskesini takıp ve tam işte elinde bıçak cinayeti işleyecekken kız arkadaşını çıplak görmüş. Ondan sonra o da soyunmuş. Böyle ana ağzı ana ağzı diye bağırarak gitmiş, kızın üzerine bir atlamış böyle. Böyle kıza tecavüz etmiş böyle. Kızı böyle tam bir gece boyunca dört, dört saat böyle Dur. Bir dakika yatacağız. Ben hikaye bitireyim. En sonunda da çığlık maskesini takmış böyle. Böyle amına kodumun çocuğu ne yapıyor? <laughs> Evet.
Hadi.
Ondan sonra kızı öldürmüş, bitmiş, bu kadar. Tamam hadi siktirin hadi yatın amına.
Molotov yedi.
Sikmiş öldürmüş yani kızı, anladınız mı?
Anladık. Anlamasaydık keşke.
<chuckles>